Salam dostlar. Bugün sizlere çok güzel bir promo kod vereceğim. Promo kod Avrupa serveri üçündür. Əvvəlcədən nə deyirəm? Deyirəm yəni. Kanala abunə olsanız çox sevinərəm. Keçək promo koda. Promo kodun ilk nəyi? B P D S D H C X P X W T. Gördüğünüz gibi Paytars kutusu, Ramazan kupası by Paytars kutusu verdi. İçinden ne çıkacağını bilmiyorum. Bir de bildiğim kadarıyla elmas veriyor. Kaç tane bilmiyorum ama 600 TL değerinde mi bilmiyorum. Neyse işte o kadar bir elmas vermeli. Bildiğim kadarıyla yani. Öyle diyordu. Sağ olun arkadaşlar. Gelecek videoda görüşürüz. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim.